Merhaba kıymetli öğrencilerim. Herkese merhabalar. Yeni dersimizde yeniden birlikte. Bir önceki dersimizde Fatih dönemi ile ilgili en ince ayrıntılı olan sayfayı görmüştük ve Fatih dönemi ile ilgili son kısmı da noktalamıştım. Şimdi bu dersimizde klasik dönemdeki gibi çok küçük boyutlu Penç Goncagül Hatailere geçeceğiz. Ama biliyorsunuz ben her ders mutlaka yeni derse başlamadan önce bir önceki dersi tekrar ediyorum. Bizim bir önceki derste hemen şöyle göstereyim. Fatih dönemindeki iç tezyinatlarda özellikle çok fazla süslü iç tezyinatları konuştuk. Biliyorsunuz şu dördünü beşini birlikte çizdik. Hatta ben bu tekrar sırasında da şurada bir tanesini daha çizerek hem tekrar hem de sayfada çizimi size bir daha hatırlatmış olayım. Biliyorsunuz şu sayfaları birlikte çizmiştik. Şimdi şurada bir katlananımız var yine. Nereden? Sağdan, bu taraftan ve yukarıdan gelenler var. Biz önce taslağımızı koyalım buraya. Şöyle yapalım. Yuvarlak bir sanki şeyim var. Alt iki toparlak bir bölümlemem ve tepesinde de bir bölümleme daha varmış gibi düşünüyorum. Şuradan diyorum bir yerden dalım gelecek. Şimdi yavaşça gidelim. Bunun tekrarını yapalım. Şu alt bölümü koyduk. Burada tatlı bir içe doğru böyle tatlı bir hafif çekilme ya da çok alçak bir tepe gibi de düşünebilirim. Çünkü sonra bunun tepesine bir tane daha katlanan gelecek. Şimdi burada içeri doğru dönen, burada sağ içeri, sola içeri dönen, burada da yukarı soldan tekrar üste doğru gelen bir dönüş olduğu için bunu tekrar etmek istiyorum. Bunun kendi içinde bir yuvarlak işte kafası var, işte şeyi var, üç tane tepesi var diyorum. Aynı şekilde burada kafalarım ve tepelerim var diyorum ama dönüş efektini vermek için benim şuradaki bir yuvarlağı da koyup bu tepenin üstüne ikinci bir tepe. <coughs> Elhamdülillah. Affedersiniz. Şimdi bizim şurada yine bir bilyemiz varmış da bilyenin etrafında dönüyormuş gibi dönüp şuradaki tatlı bir kubbeyi oluşturacağım. Dediğim gibi sesim biraz çatallı, biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Şöyle burada da bir kubbem olacak.
Birkaç gündür tansiyonla uğraşıyorum. Düşük tansiyon, bir de herhalde üşütmüşüm. Evet. Bakın bu ayrıntıyı sonra gireceğiz. Ama ben şimdi şurayı bir kavramanız netleşsin diye koydum. Burada böyle bir dönüşüm var. Şurada içeride de benim bir bölümlemem var. Tabii ki. Yalnız bunun burada biliyorsunuz diğer dönen yaprağın arkasındaki tombalak kısmının görünen yeri var. Onu unutmuyorum. Bakın elim burada. Şuradaki bilye topum sanki yine varmış gibi onun etrafından dönüyorum. Aynı mantık şurada da vardı. Tepem burada. Bakın gördük mü? İki tane sağa ve sola yine şöyle okula göstereyim. Çok net görünüyor diye düşünüyorum. Gözümle de sürekli ekrandan takip ediyorum. Tepeyi yapacağım şimdi aşağıdan, arkadan öne gelen bir şey var çünkü. Tepeleme var biliyorsunuz. Şimdi şu bakın arkadan yukarı tepeye gelen kısım var. Şimdi burada zaten benim bir tombalak kafam var, yani bir yuvarlak bölümlemem var. Ve bunun içinde yine burada bir bilye topum varmış da bu bilye topumun etrafında dolaşıyormuşum gibi. Aynı şekilde burada da. Bazı yerlerde şunu fark edeceksiniz. Bu dişle bu diş aynı olmayacak. Yani bu dar gelirken bu çok geniş gelip bu daha orta geniş de gelebilecek. Onu da söyleyeyim. Var çünkü çizimlerde inceliyorum. Kitaplarda, kütüphaneye gittiğimde Fatih döneminde. Yani böyle daha bozuk çizimler. Bir de şundan da kaynaklanan bir durum var. Bunlar çok küçük alanlara yapılmış çizimler. Biz şimdi daha da büyüterek çizimlerin çizilme efektini de bozuyoruz. Sanki çok titrek çizgilermiş gibi büyütüldüğünde çıkıyor ortaya. Onun da bir etkisi var. Bir de tabii dönemin fırçaları, hepsi elle yapılan fırçalar, malzemeler şu andaki dönemimizdeki ile çok da farklı. Onun da etkileri olabilir. Bir de tabii tasarlanan alanlar çok önemli. Camiler için kullanılan Fatih dönemindeki Hıtaylar, Goncagüller, Pençler daha iriyken kitap ciltleri içindeki bir Kur'an-ı Kerim'in ya da bir özellikle bu tefsirler bölümü ya da işte bölümlemelerdeki tezyinatlarda daha ufak. Onun da etkisi var. Bazı bozuk görünen çizimlerin neden olduğu ile ilgili bu cümleyi kurdum. Şimdi burada da özellikle onu göstermek istedim. Burada daha dar bir kafayken burada daha iri bir kafa dönüş efektinin yönüne doğru olabilir. Ama biz estetik olan, gözümüze estetik gelenin nasıl olabileceğini kendimiz ayarlıyor olacağız orada. Birebir ölçüsüne uyalım mı Yoksa acaba bu ölçüyü biraz değiştirelim mi gibi. Şimdi ortadaki şey de omurgada çift omurga çoğu yerde görüyoruz. Bakın şuradaki çizim mutlaka o çizgi görünecek onun rahat görünebilmesi için. Şu ondan sonra atıyorum neyse burada bir yaprağım olabilir. Çek karnını içeri derim. Çıkar göğsünü dışarı. Tepeden gelen sırtı birleştir. Orta omurgayı çift koy. Bir tirfil yapabilirsin. Bir katlanan koyabilirsin. Bir dal savurabilirsin. Şu tepedeki kısmı bir hamur silgi alıp silelim. Şurayı. Evet. Şimdi buranın evet, tepesindeki şu bölüm var ya, şu bölümleme tepesi. Orayı da koyalım istiyorum buraya. Hocam ben buradan bu tarafa sola doğru bir şey istiyorum. Adını söyleyeyim. Yaprak istiyorum ama böyle tatlı tombalak bir yaprak. Şimdi tatlı tombalak yaprakta ne kadar iyileştireceğim beni ilgilendiriyor. Şurada tatlı bir S koyup bu tatlı S yani çek karnını içeri çıkar göğsünü dedim. Ondan sonra geldim sırtını kapattım. Minicik bir katlanan ekleyebilirim. Çift bir omurga içeri koyabilirim. Buraya tatlı bir şey ya da bunun burasındaki şunu buradan da gelebilirdim. Böyle tatlı. O da olabilirdi. Ona benzerini şurada yapalım. Bunu burada yapmayalım. Şurayı alayım hemen. Mesela bu omurgan. Diyorum ki çek karnı içeri çıkar göğsünü bir S dur şimdi. Şurada diyorum tatlı bir yuvarlağım olsun ve ben bunu böyle döneyim. Bakın mantığım bu. Tirfiller yapabilirim, dal savurabilirim, burada minik bir şey koyabilirim gibi gibi. Şunu da tekrar etmiş oldum. Biliyorsunuz hep bir önceki dersi bir sonraki derste bağlantı kurmanız için tekrar ediyorum. Böylece bunu da çizmiş olduk. Hocam altta hataylar var. Şöyle sayfamızı ben bir üste doğru çekeyim. Şu çizgiyi de şuradan kaldırayım. Bakın. Şunu da yaptık. Bunların hepsini yaptık. Şu üst sırayı yaptık zaten birlikte. Ben özellikle sayfayı ekranda tutarak sizin de görmenizi kolaylaştırmaya çalışıyorum. Şöyle elimi de çekeyim kenardan. Evet. Bakın. Şimdi bir üst satıra gidelim. Şöyle gidelim.
Evet. Şimdi şurada minik bir hatayım var. Hatay çiçeğim. Şurada bir daha iri ve yuvarlak dönüşlü bir hatayım. Aynı şekilde burada bir hatayım var. Şimdi biz bunlardan içi yırtık olan bölümleme çıkmış. Öbekli kısım çıkmış. Şunu yapmıştık. Bunu da yapabiliriz göbekten. Şunu da yapabiliriz. Şöyle, yok pardon, şöyle yapalım. Bunu sola alalım biraz. Şurayı da katlayalım ki temiz bir şekilde şunu birlikte çalışalım istiyorum. Evet. Şimdi bizim bir dalımız gelmek zorunda değil mi aşağıdan? Bir dakika. Dur Nazlı. Evet. Şimdi hemen biraz da masaya yaklaşmaya çalıştım bu arada. Şimdi hafif ben sola doğru dönük tutarak böyle daha çizimleri rahat yapıyorum soldan sağa dönüşlerde. Ama öyle bir şey geliyor ki sağdan sola dönüşleri de öğrenmemiz gerekiyor. Biz bu sebeple elimizi kavramayı, elimizi esnetmeyi, hani hep diyorum ya size mutlaka ama mutlaka derse başlamadan önce halledin diye. O yüzden sağda sola da dönüşlerde biz elimizin, şu bileğimizin şu esnemesi gerekiyor bayağı bir. En çok çizim için kullandığımız. Geldim. Alt taraftan şuradan iki dalım buraya net görünüyor mu kontrol edelim. 0,5 kullanıyorum şu anda. Tahta kalemle de çizebilirim. Bu sonra iki tane giriyor olacak dedim. Şurada ben bir orta göbek taslağı yapıyorum şu an. Orta göbeğim ve bu orta göbekte şöyle bir oval yumurta değil de şöyle bir bastırılmış domates mantığında düşünüyorum. Şurayı biraz şöyle bastırabilirim. İkindi vakti oldu. Öğlen namazından sonra ayarlamaları yapıp işte bunların hepsi ışık ayarlanıyor, ekran ayarlanıyor, çizimleri ne çizeceğim, o derste neyi anlatacağım. Belirli bir süreç bunların hepsi. Anlık çekimler olmadığı için hani anlık bir semineri çekimi ya da bir özel sohbetin anlatımı olmadığından bu dersin hazırlık aşaması da uzun sürüyor. Şimdi şöyle bir hafif koyulaştırarak gösterdim ki net görünsün diye. Bunun kalın çizgisinin şu fazlalığını alacağım ben.
Bizim bu iki çizgimizin geldiği yerde şurada bir orta göbeğimiz olacak. Birbirinin içine helezon dönen. Bu bir büyük bir hatayı olacağı için şu dalı da düzelteyim. Çift dal gelmiştim aşağıdan. Buradakilerin adları neydi? Çanak. Yukarıdakiler neydi? Taç yapraklar. Ortanın ismi neydi? Göbek. Göbeğin şuradaki üst kısmı tepe. Peki şu üst bölümlemenin üst tepe. Alttakiler dal. Biz ne yaptık şu an? Çift dal. Başlangıç noktam nerede? Burası, tohumun olduğu yer. Yine tekrar edelim. Hıtayi ister Fatih dönemi olsun, ister Sazolu içindeki kullanılan, ister klasik dönemde, ister orijinal basit ilk başlangıç hıtayi fark etmiyor. Dönemi hangisi olursa olsun hıtayilerin mantığı aynı. Sanki bir çiçek var ve bu çiçek bir keskin bıçakla ortadan ikiye ayrılmış ve ortadan ikiye ayrılmış bölüm kesitleri bize görünüyormuş gibi mantığımız o. Şimdi bizim buradaki önce çanaklardan başlayalım. Hocam kaç tane yapacağım ben burayı? Bu size kalmış bir şey. Bizim orijinalimizde kaç tane var? Çanak harici taç 1, 2, 3, 4 tane var. Çanak harici 1, 2, 3, 4 tane. Bir de göbeğin tepesinin üstündeki üst tepe bağlama bölümünü koymuşuz. 4. O zaman 4 tane taç ve bir tane çanaksa çanağım hocam benim şöyle bir yerden çıksa bu. Ve ben bunun dışını çok şey istemiyorum işte. Şöyle istiyorum mesela diyorsun bana. Taslağını. Biz taslak ya da şablon diyoruz. Hatta bunun Marmara Üniversitesi'nde kaneviçe diye adlandırıldığında bahsetmiştim. Her biri göbeğime değen bir çanağım olacak değil mi? Mantığım bu. Peki benim bunda şöyle önce bir çanağı çizelim. Çek karnını içeri diyeceğim ben biraz sonra. Şurada çok minik. Şişir göğsünü yukarı. Bir S geldi. Ondan sonra şunu birleştirdim. Nazlı dur kızım. Evet. Sevmiyor yalnız kalmayı. Evet. Çıngır çıngır onun kolyesinin sesini duyuyorsunuzdur. Nazlı dur. Dur. Gel şöyle.
İnat etti. Kusura bakmayın. Ekrana girmek için inat etti. Evet, devam edelim. Geldim, alt göbeği çizdim tekrar çanağımı. Üstündekileri koyuyorum. Taçlarımı. Evet. <laughs> İçeride aslında yalnız değil. Nazlı. Yanında Ümit Bey var da aklı bende. Şimdi şuradaki şu hafif üstünden geçerek çanak kısmından üstüne taç bölümünün nasıl olacağını göstermek istedim. Şimdi bizim bundan 4 tane olacağına göre şuradaki çanak 1, 2, 3, 4 dedik. Hocam benim bunu 4 tane olması için şöyle bir şey yapmam lazım. Kafamda yer belirlemem lazım. Bak kafamda yer belirledim. Bu kadar. Şimdi şurayı bir daha şey yapayım. Ben mesela ne kadar yer kaplar diye şey yaptım. Önce düşündüm. Hiç yapmadığımızı düşünelim onu. Böyle bakın şuradayım. Bunu koydum. Ortası böyle olacak. Hayal ettim nasıl olacağını. Sonra diyorum ki her biri göbekten değen olduğu için ve dışında taşmamam gerekiyor bunu. Şunu yalnız şöyle yapalım. Evet. Şimdi diyorum ki bu burada olsa, şöyle olsa, şöyle. Bu arada arıyorum. Bakın elimi takip ederseniz arayışlar halindeyim. Arayışlar halindeyim. Gördünüz mü? Birbirlerinin üstlerine sanki bunun üstüne böyle geldi, diğeri bunun üstüne geldi, diğeri bunun üstüne geldi şeklinde yapraklarımın, buradaki çanaklarımın şu duruşları. Tabii bizim için en önemli olan şey neydi? İç tezyinatlarını bugün çok incelikli görmemizdi. Şuradaki yine istersen burada bir sanki salyangoz tepesi gibi bir dönüş yapabilirim.
Bunun etrafına süslemeler, bunun aynısını koyabilirim. Bunun içindekini şurada yeniden bir şeyim varmış gibi mesela ya da bunu salyangoz dönüşü yapmam. Buradaki gibi içten geliyormuş gibi şöyle yapabilirim. Daha uzun. Şöyle. Gördünüz mü? Sonra burada bunu iç tezyinat koyarım. Bunları iç tezyinat koyarım. Bu tarafını koyarım aynı şekilde. Yalnız şurada bir bozukluk olduğunu düzeltelim. Şöyle olsun. Biraz da irileştireyim, net görünsün. İşte bunun kenarına daha büyük bir şey, daha ince ve minik minik süslemeler atabilirim. Şöyle tezyinatlar koyabilirim. Bunun bu tarafını yaparım. Aynı mantık. Hocam bu yapmıştım ama çok küçük geldi gözüme. Bir tık büyütürüm aynı şekilde. Şimdi biliyorsunuz demiştim size bunun aynısını bu tarafa aydıngerle alıp 1/2 simetrisini yapabilirim. Veya her birine taşıma mantığı vardı. Size bunu da anlatmıştım İlk hatayların çiziminde. Bunun gelişi neresi? Burası. Bunun gelişi neresi? Burası. O zaman benim şurada bir omurgam var. Önce şunu bir koyayım diyorum şuraya yerine. Şunu. Bakın aynı yere getirdim. O zaman diyorum şunu da şöyle bir yere benim getirmem lazım. Şunu. Buradan da dönmeli yaklaşık. Sonra diyorum bunun burasını taşımalıyım. Bakın aynı yerde doğru yere koymuşum. Küçüklük büyüklük olursa zaten düzeltirim. Sonra diyorum ki şunu şöyle bir yere gelirse bu. Bunun bu içteki ya, bu da burada bir yere denk geliyor o zaman. Bunun diyorum şuradakini, tam şunu, şu üstünü, bakın şu, görüyor musunuz? Taşımada da şöyle de göstereyim. Bakın. Şimdi şu dilimi yapacağım, değil mi? Şuraya. Şu alanı buraya geçireceğim. Elimi takip edin. Bakın. Aynı şekilde geldim. Şimdi sonra burayı böyle koyacağımı düşünüyorum çünkü. Şimdi buradaki bölümlemeyi buraya taşıyalım. Şurayı taşıyacağız. Aynı mantık değil mi? Buradan çıkıyor çünkü. Peki bunu diyorum şöyle koysam. Bakın elimi takip ettiğinizde zaten olayı çözeceksiniz. 3 tanesini koymuştum. Peki bunların darlıklarında ya da genişliklerinde nasıl olabilir? Şurada yalnız hemen ufak bir şey düzeltelim. Şu. Evet.
Bakın omurgaya hepsi, bakın görüyor musunuz? Göbeğime değiyor. Bakın her biri benim omurgamın göbeğime değiyor. O değmeleri görmenizi istedim. Burada şu an 4 tane taç var. Aynı şekilde 4 tacı buraya taşıdım. Göbek, değil mi? İç şey alan. Ama hocam ben buradaki bu çizimi beğenmedim. Daha farklı bir şey yapabilirsin her türlü. Burada şimdi